Aman canım, Zekeriya'nın bildiği şiirden ne olacak Allah aşkınıza? O bilse bilse Elif'le K'nısını bilir. <laughs>
Ne alakası var Safiye? Ben daha çok aşk şiirleri okurdum. Ümit Yaşar Oğuzcan'dan.
Aa! Ay o da mı sizle askerdi?
Ya ne alakası var be kadın? Ne alakası var ya?
Her neyse babacığım ya. Okusana şu şiiri ya!
Okuyalım bari ya şimdi Fevzi Çavuş'um, sen de nereden çıkarttın şu şiiri ya? Alem adamsın ya. Ben bir Ayten tutturmuşum gidiyor. Oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa denizlerin rengi, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim ya Ayten'e 5 var ya da Ayten'i 5 geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Ne zaman gözlerimi yumsam aklımdan geçen o. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün be gün beni yaşatan. Onun gözleridir şafakta gördüğüm, akşam kızıllığında onun dudakları.
Aa, yeter ama Zekeriya, açık açık anlatma herkesin yanında.
Ne oldu be?
Ne o öyle şiir miyir, Ayten mayten, kim o Ayten?
Safiyeciğim, yani ne Ayten'i, bu bir şiir. Yani ismin gerçekle, kişilerle hiçbir ilgisi yok.
Bana bak Zekeriya, kıvırtma öyle, sebepsiz yere öyle şiir miyir okumazsın sen ha. Aytenmiş.
Ya
Bana bak, doğru konuş. Öyle hisli hisli Ayten Ayten diye kim o?
Safiye bak, ya bu sadece bir isim. İsim.
Yok ya, isimse niye Fahriye abla şiirini okumadın ha? Niye Ayten Ayten diye şiir okuyorsun tabii. Fahriye abla senden yaşlı, evlenmiş Erzincan'a yerleşmiş değil mi? O sana göre değil ama Ayten sana göre böyle beyaz tenli, etine dolgun. Ha?
Ya nereden çıkartıyorsun şimdi bunları Safiyeciğim? Ha?
Yenge yanlış anladın şimdi sen. Bunlar geçmişte kalmış şeyler.
Konuşma sen de. Ha? İşbirlikçi.